Kalıtım yasaları. İlk uygulama alanları tarım ve hayvancılık. Daha ilk yıllarda yürütülen geniş çaplı seçme ve çaprazlama çalışmalarıyla üstün nitelikli tahıllar, sebzeler, meyveler, çiçekler, sığır gibi büyükbaş hayvanlarla ördek, tavuk gibi kümes hayvanları yetiştirildi. Tıp bilimlerinde ise çaprazlanma yoluyla üretilen yeni deney hayvanları, hastalıkların tedavisinde büyük umut veren aşı ve ilaçların hazırlanmasına kaynak oldu. Ve günümüz. Gen mühendisliğinin gelişmesiyle de milyonlarca insanın hayatını kurtaran penisilin ve diğer antibiyotiklerin büyük çapta üretimine geçilebildi.
Merhaba, İnsanlık yararına daha nice bilimsel çalışmaları şimdiden sezebilmenin coşkusuyla merhaba. Bugünkü programımızda bazı karakterler bakımından genotipleri bilinen ebeveynlerin hangi özellikte ve hangi oranlarda oğul döller oluşturabileceklerini inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki yumurta hücresi döllendiğinde doğacak bebeğin saç, ten, göz rengi gibi bütün kalıtsal özelliklerini belirlemek üzere annenin ve babanın genleri birleşir. Öyleyse aynı ana babanın çocuklarında bütün kalıtsal özellikler niçin aynı değildir? Kuşkusuz bütün çocuklar ana babalarına ve kardeşler de birbirlerine tıpatıp benzemez. Çünkü ana baba da dünyaya gelirken kendi ana babalarından yirmi üçer kromozom almıştır. Bu yüzden gerek annede gerek babada her özellik için en az ikişer gen bulunur. Ama bunlardan yalnızca biri çocuğa geçer.
Birçok kalıtsal karakter bir gen çiftiyle kontrol edilir. Fakat gözlenebilen karakterler birçok gen çiftinin birlikte çalışmasıyla kontrol edilmektedir. Şimdilik kalıtsal karakterin sadece bir çift genle kontrol edildiğini farz edelim. Genellikle bir gen ya dominant yani baskın veya resesif yani çekiniktir. Bu baskın olan bir genin çekinik olanı örtmesi veya maskelemesi anlamındadır. Mesela bir gen çifti göz rengini oluşturur. Kahverenklilik geni baskındır. Mavi renk göz geni ise çekiniktir. Bir ebeveynin mavi göz genini, diğerinin kahverengi göz genini verdiğini düşünelim. Yavru dölün göz rengi ne olabilir? Baskın olan kahverengi göz geni diğerini gizler veya maskeler. Sonuç olarak yavru dölün göz rengi kahverengidir. Eğer her iki ebeveyn kahverengi gözlüyse çocukları mavi gözlü olabilir mi? Eğer her iki ebeveyn bir tane baskın kahverengi göz geniyle ve bir tane de çekinik mavi göz genine sahipse evet. Her bir ebeveynin genlerinden sadece bir tanesini yavruya verdiklerini anımsayın. Eğer her ikisi de mavi göz genini vermişlerse çocuk mavi gözlere sahip olacaktır. Genotip bilgilerimizi kullanarak bir çiftin sahip olabilecekleri çocukların özelliklerini tahmin edebiliriz. Söz gelimi, bu iki heterozigotik ebeveyn kahverengi gözlüdür. Her biri yeni döle sadece bir gen aktarır. Bu kahverengilik ya da mavilik genidir. Sonuçta bu çiftin hem kahverengi gözlü hem de mavi gözlü çocukları olabilir. Fakat hangi olasılıklarla?
Her bir yumurtanın her bir spermle güvenli bir şekilde yalnız bir kere birleşebileceğini gösteren gamet tablosunu veya bulan bilginin adıyla anılan Punnett karesini kullanırız. Örneğimizdeki anne baskın gen taşıyan bir yumurta veya çekinik gen taşıyan bir yumurta oluşturmak için yüzde elli şansa sahiptir. Benzer şekilde baba da bir baskın ya da bir çekinik gen taşıyan sperm oluşturabilir. Böylece herhangi bir sperm herhangi bir yumurtayı dölleyebilir. Tablonun bir kenarına erkek gametleri yani spermleri sıralarız ve muhtemel dişi gametler ya da yumurta hücreleri tablonun diğer tarafına yazılır. Tablo içinde yumurta ve spermin bütün birleşme olasılıklarını gösterebiliriz. Bir heterozigotik döl için dikkat ederseniz baskın gen veya büyük B daima önce yazılmıştır.
Yeni döldeki dört olasılığa genel bir bakış, bu çiftin mavi gözlü döl için yani iki çekinik gen için dörtte bir şansa sahip olduğunu ve hiç değilse bir tane baskın gen bulunan kahverengi gözlü yavru dölü oluşturmak için de dörtte üç şanslarının olduğunu gösterir. Bu dört olasılığın sadece iki tanesi göz rengi için heterozigot olacaktır. Böylece bu çiftin yavrularının muhtemel göz renkleriyle ilgili tüm sorular bu tabloda yanıtlanabilir. Demek ki ebeveynlerin genleri birbirinden ne kadar farklıysa, genlerin değişik biçimlerde gruplaşma olasılığı da o kadar artar. Bu nedenle böyle bir ana babadan doğacak çocukların birçok kalıtsal özelliği birbirlerinden ve ana babalarından çok değişik olabilir. Evet sevgili arkadaşlar, şimdiye kadar incelediğimiz örneklerde bir hücrede yalnız bir karakterin genlerinin bulunduğunu varsaydık. Gerçekte bir canlının her bir hücresinde tüm karakterlerinin genleri bulunur. İşte böyle birden fazla karakterlerin genleri düşünüldüğünde bunların çaprazlaması ve sonuçları nasıl olur sorusuna gelin birlikte yanıt arayalım.
Mendel, bezelyelerin her bir karakterini tek tek izledikten sonra iki karakterin birlikte kalıtımını incelemek üzere tohum rengi ve tohum şeklini birlikte çalıştı. Aldığı ebeveyn bitkiler yine bütün karakterler açısından homozigottu. Bir ebeveyn, iki tane büyük R ile baskın yuvarlak şekli ve iki tane küçük G ile çekinik yeşil rengi göstermekteydi. Diğer ebeveyn, iki tane küçük R ile çekinik buruşuk şekle ve iki tane büyük G ile baskın sarı renge sahipti. Sonuç olarak bütün F birler aynı genotipteydi. Hepsi her iki karakter için de heterozigottu ve her iki baskın karakteri yani yuvarlak ve sarı renkliliği gösterdi. Fakat bütün F birler dört çeşit gamet oluşturabilirdi. Gamet tablosunun iki kenarına dörder gamet yerleştirilir. Oluşan döller F iki jenerasyonudur. Tabloyu tamamladığımızda on altı olası dölün fenotiplerini belirleriz ki baskın karakterin daha sıklıkla görüldüğünü buluruz. on altının dokuz tanesi her iki baskın karakteri de yuvarlaklılık ve sarı rengi gösterecektir. on altının üçü baskın şekil fakat çekinik rengi gösterecektir. üç tanesi de çekinik şekil fakat baskın renge sahip olacaktır. Ve bir tanesi de her iki çekinik karakteri yani buruşukluluk ve yeşil rengi gösterecektir. Oran dokuz, üç, üç, birdir.
Mendel yaptığı çalışmalarda bezelye bitkisini seçmekle ve belli karakterleri çalışmakla pek çok yönden şanslıydı.
Ayrıca şans eseri Mendel'in üzerinde çalıştığı tohum şekli, tohum rengi gibi karakterler tek gen çifti tarafından kontrol edilmekte ve her biri bir baskın bir de çekinik faktöre sahipti. Fakat bazen bir fiziksel görünüm, yani fenotip, iki genin bileşkesi olabilir. Bu durumda dominansinin olmadığını ya da tamamlanmamış bir dominansinin var olduğunu söyleyebiliriz.
Mesela akşam sefası bitkilerinde kırmızı renkli bitkilerin beyaz bitkilerle çaprazlanması pembe çiçekli bitkiler yani ilk ikisinin bir bileşkesini vermektedir. Büyük R'yi kırmızılık geni ve küçük R'yi de beyazlık geni için kullanabiliriz. Hiçbirisi baskın değildir. İlk bitkiler homozigottur. Bütün birinci döl yavrular her iki ebeveynden bir gen alırlar ve bu nedenle heterozigotturlar. Çiçekleri ne kırmızı ne beyazdır. Zira hiçbir gen baskın değildir. Her iki gen de bir kombinasyona giderek ifade kazanır ve sonuç pembe renktir. Pembe renkli heterozigotlar iki tip gamet oluşturabilir. Olası gametler büyük R ve küçük R genlerini taşırlar. Bunları gamet tablosuna yerleştirip olası bütün kombinasyonları görebiliriz. Bir kırmızı, iki pembe ve bir beyaz açılım. Yani oran bir, iki, birdir.
Sevgili arkadaşlar, şimdiye kadar incelediğimiz örneklerde bir karakter üzerine etkili bir çift genle, bir başka deyişle allel genlerle belirlenen özellikler üzerinde durduk. Oysa canlıların bazı özellikleri vardır ki bunları kontrol eden allel gen çeşidi ikiden fazla olabilir. Bu tip alleller çok allellik olarak bilinir. Mesela insanın A B O sistemindeki kan grupları çok allelliliğe örnektir.
A B O sistemindeki kan grupları fiziksel yani fenotip olarak dört çeşittir. A, B, A B ve sıfır. Bu karakterlere etkili allel gen sayısı A, B ve O olmak üzere üç olmasına rağmen bu allellerden bireyde sadece ikisi bulunur. A, B ve O allellerinden A ve B, O'ya baskın olmasına karşın birbirleri arasında tamamlanmamış bir baskınlık yani eksik baskınlık vardır. Bu durumda kan grubu özelliği bakımından genotipi A A ya da A O olan bireyin kan grubu A, genotipi B B ya da B O olan bireyin kan grubu B, genotipi A B olan bireyin kan grubu A B, genotipi O O olan bireyin de kan grubu sıfır olarak ifade edilir.
Sevgili arkadaşlar, şimdi de genetik biliminin süratle genişleyen uygulamalarını danışmanımız Doçent Doktor Sayın Cumhur Çökmüş'ten öğrenelim.
Özellikle üzerinde genlerin bulunduğu D N A'nın bin dokuz yüz ellili yıllarda Watson-Crick tarafından yapısının aydınlatılmasından sonra bu genlerin yapısının ve fonksiyonunun ne olduğu, bir canlıdan diğer canlıya nasıl aktarıldığı, aktarılan canlı içerisinde çalışması, faaliyetleri hakkında detaylı bilgiler elde edilmiştir. Bu e, olaylar detaylı olarak anlaşıldıktan sonra insanoğlu bu olayı kendi amaçları için kullanmaya başlamıştır. Yani kısaca genetik mühendisliği herhangi bir canlıdan istenen bir genin eldesini, bu genin yapısının aydınlatılmasını ve genin nasıl çalıştığının ve bir canlıdan diğer bir canlıya aktarılıp bunu bu canlı içerisinde e, üretiminin nasıl olduğunu, ürünlerinin ne olduğunu inceleyen bir bilim dalı olarak tanımlayabiliriz. Dolayısıyla bu olayları yapabilmek için genetik mühendisliğinin bazı özel metotları gelişmiştir. Ve dolayısıyla genetik mühendisliği moleküler biyoloji içerisinde ayrı bir dal olarak kendini göstermiştir. Şimdi isterseniz kısaca genetik mühendisliğinin tekniklerini veya diğer bir deyimle bir canlıdan bir genin elde edilip başka bir canlıya aktarılması olayını kısaca başlıklarıyla görmeye çalışalım. Birinci basamakta elde edilmek istenen gen canlıdan elde edilir. Bunun için D N A önce izole edilir veyahut da elde edilir, toplanır. Daha sonra kesici enzimlerle, diğer bir deyimle restriksiyon enzimleriyle bu gen kesilir ve çıkarılır. Ve daha sonraki aşamada bu gen e, taşıyıcı dediğimiz ve plazmit veya virüsleri kullanarak yaptığımız taşıyıcı dediğimiz bu moleküllere, e, yapılara aktarılarak istenen canlı içerisine sokulur ve bu şekilde yeni elde edilen birey ilk canlının genlerini veya genini almış olur. Bu şekilde yeni bir birey elde edildiği için bu canlıya rekombinant veya yeniden oluşturulmuş canlı adı verilir. Genetik mühendisliğinin günümüz hayatında insanoğlunun amaçları için kullanım alanlarına kısaca baktığımız zaman, örneğin şeker hastalığının tedavisinde kullanılan insülin hormonunun eldesini, kanser tedavisinde kullanılan interferonların eldesini, birçok e, endüstride önemli olan ve insanlar için yararlı olan enzimlerin, endüstriyel öneme sahip olan enzimlerin üretimini, ayrıca genetik bazı kanser hastalıklarının tedavisini, daha iyi ürün veren, daha kaliteli ürün veren, hastalıklara daha dirençli hayvan ve bitki ırklarının geliştirilmesini kısaca sayabiliriz.
Evet sevgili izleyenler, dölden döle geçiş sırasında bireyler arasındaki benzerlik ve farklılıkları inceleyip modern genetikten de söz ettiğimiz kalıtım kuşağının bu ikinci programında bakın neler öğrendik. Birlikte hatırlayalım.
Birçok kalıtsal karakterin bir gen çiftiyle kontrol edildiğini, fakat gözlenebilen karakterlerin birçok gen çiftlerinin birlikte çalışmasıyla kontrol edildiğini, herhangi bir karakteri etki eden bir genin genellikle ya dominant veya baskın ya da resesif veya çekinik olabileceğini, baskın olan genin çekinik olanı örttüğünü veya maskelediğini, genotip bilgilerimizi kullanarak bir çiftin sahip olabilecekleri çocuklarının özelliklerini tahmin edebilmeyi, her bir yumurtanın her bir spermle sadece bir kere birleşebileceğini güvenli bir şekilde gösterebilmek için gamet tablosunu kullanabilmeyi, karakterlerin tek tek izlenebileceği gibi iki ya da daha fazla karakterin birlikte kalıtımlarının incelenebileceğini, dominansinin olmadığı ya da tamamlanmamış bir dominansinin mevcut olduğu akşam sefası bitkisindeki eş baskınlığı, canlılarda bazı özellikleri kontrol eden ikiden fazla allel gen bulunduğunu ve bunlara çok allellik dendiğini ve genetik biliminin günümüzdeki hızla genişleyen uygulamalarını gördük.
Önümüzdeki program popülasyon ve evrim konusunu ele alacağız. Bizi izlemeden önce ders kitaplarınızdan, eğer varsa ders notlarınızdan hazırlanırsanız konuyu daha rahatlıkla anlarsınız. Sevgili arkadaşlar, Biyoloji üç dersiyle ilgili sorunlarınız varsa bize yazmanızı bekliyoruz. Ekip olarak sizlere yardımcı olmak bizleri mutlu edecek. Yazışma adresimizi biliyorsunuz. Posta kutusu kırk sekiz, sıfır altı beş yüz, Bahçeli Evler, Ankara. Görüşene dek hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.